Anam demiş bekler vatan, topraksa ağlar bir yandan. Yaş dökmüş geride kalan, gidenler hep olmuşlar şehit. Sefer eylemiş çıkmışlar yola, zafer Allah'tan deyip olmuşlar şehit. Kimi Ürgüp'ten, kimi Hicaz'dan, kimi Bağdat'tan, kimi Halep'ten, zafer Allah'tan deyip olmuşlar şehit.
Kıymetli dostlar, Adım Adım Çanakkale programında atalarımızın destan yazdığı yerleri bir bir ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Projektör Tepe. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim. Şu anda biz Projektör Tepe şehitliğini ziyaret edeceğiz. Şu sağ taraftaki tepe Projektör Tepe olarak geçmektedir.
Hı
Burada savaşan askerlerimizin şehitliğini ziyaret edeceğiz. Ama şehitliğe varmadan önce bana göre sol tarafta gördüğünüz şu tepenin burun kısmında bazı taşlar var, bazı oda gibi yapılmış yerler var.
hı. Evet. Evet.
Bunlar zeminliktir.
Hı hı.
Askerlerin savaş esnasında kaldığı odalardır bunlar.
Hı hı.
Erozyonla araları dolmuş ama burası teraslama şeklinde böyle oda oda askerlerin kaldığı yerlerdir. Bunları evet tepeyi çeviriyor.
Tepeyi çeviriyor böyle bunların hepsi.
Biz bunlara zeminlik diyoruz.
Hı hı.
Ve Çanakkale savaş alanlarında hayatta kalan tek zeminlik bunlar.
Orijinal zeminlikler bunlar.
Orijinal zeminlikler, yerleri belli olan bu zeminlikler burada.
Evet. Hı.
Diğer yerlerdeki zeminlikler artık kaybolmuştur. Düşman gemilerinin sahile gizlice karanlıkta asker çıkarmaması, mesela Boğaz'da da öyle, gizlice gemiler Boğaz'dan içeriye sızma harekatı yapmasın diye çevre sürekli projektörlerle aydınlatılmaktadır.
Hı hı.
Bu sırtta da bir projektör varmış. Arka taraftaki koydan askerlerin sızma harekatı yapmaması için devamlı sahiller aydınlatılıyormuş.
Hı hı.
Onun için buradaki şehitliğe de Projektör Tepe Şehitliği diyoruz.
Hı hı.
Buradaki şehitlerimizin şehit olma tarihleri özellikle daha çoğunlukla 6 Ağustos'ta İngilizlerin başlattığı bir taarruz vardı. Çok meşhur Anafartalar taarruzu olarak tarihimize geçmiştir.
Evet.
O tarihten ta tahliyeye kadar 19 Aralık 1915'e kadar o sürelerde burada savaşan 33, 35, 37, 17. alaylardan şehit olan askerlerden bir kısmı buraya gömülmüştür.
Hı hı.
Ayrıca Bursa Jandarma Alayı, Gelibolu Jandarma Alayı'ndan da şehit olanların bir kısmı yine buraya gömülmüştür.
Hı hı.
Sayı olarak ismi tespit edilebilenlerin ismi ileride bir duvar var. O duvarda yazılmıştır.
Abide şeklinde, küçük bir abide şeklinde.
Evet, yazılmıştır.
Evet.
Projektör Tepe Şehitliği 1,5 sene önce kadar düzenleme yapıldı.
Hı hı.
Taşlarla yeri belirlenmeye çalışılıyor.
Evet.
Yani bizim aslında dedelerimizin istediği ve inançlarımıza uygun olan kabirler işte bunlar bakın.
Evet. Hemen aralarında zaten orijinal kabirler var.
Evet. Evet, orijinal kabirler var.
Değil mi hocam? Evet.
Bizim örf adetimiz, inancımız bunu gerektiriyordu.
Evet.
Bizim inancımızla hiç alakası olmayan bakın taşlar kondu.
Bu taraf baş hoca, o taraf ayak hoca. Evet.
Yani aslında bizim inancımıza uygun yapılsaydı tercihimiz ve isteğimiz o yöndedir. İnşallah bundan sonra düşünülür de o şekle dönülür. Bunların bir anlam veremiyorum.
Evet.
Sadece bayrak var ve il isimleri var alt tarafta, onlar da belirlen belirsiz.
Ama orijinal olması gerekenler burada. Bunlar eski orijinal şehitlerimizin mezarları.
Evet, orijinal şehitliğimiz bu. Ama bu kadar mı? Hayır.
Değil, evet.
Bu ara olduğu gibi şehitliktir buraları.
Hı hı.
Bozulmayanlar, tespit edilenler bunlar.
Ama hocam isimleri yok, mezarları var.
Evet.
Hangisinin kimin ismi olduğu belli değil, evet.
Evet. Evet, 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 evet.
İsimsiz mezarlar.
Bunların isimleri tabii ki alayların ceride dediğimiz kütük defterleri, kitapları var.
Hı hı.
Orada hangi gün neden dolayı şehit olduğu zaten biliniyor bunlar, tespit edilmiş vaziyettedir. Bu şehitlerin isimleri de oradaki duvarda yazılı. Yeni düzenleme ile ortaya çıkarılan bir şehitliğimiz. Ama şunu ben hemen söyleyeyim. Çanakkale Savaşları'nda %100'e yakın gömülen şehitlikler Şevki Bey haritasında yerleri bellidir.
Hı hı.
Almanya'da tapu kadastro eğitimi almış olan Şevki Bey diye bir komutanımız var. Savaş biter bitmez 1916'dan itibaren buraları gezmiş, parsellemiş, 33 parsele ayırmış bu yarımadadaki, daha doğrusu Gelibolu Yarımadası'ndaki savaş alanlarını ve oralarda nerede şehitlik varsa hepsinin yerini belirlemiş.
Hı hı.
Alan başkanlığı bunlardan, bu haritadan bize de verdi. Bizim de elimizde var. Alan kılavuzları da oradan yerlerini tespit edebiliyorlar.
Bu şehitlikte yatan şehitlerimizin isimleri, bakın şimdi geldik şu sol taraftaki duvarda isimler hepsi memleketlerin isimleriyle beraber burada hepsi yazılı.
Hı hı.
Ama bunlar tespit edilebilenler tabii ki yani. İsmi tespit edilemeyenler oluyor. Bunlar neden tespit edilemiyor? Bombardımanda askerin boynundaki künye kaybolduysa, tanıyanı da çıkmazsa, o sayıya dahil edilse de onun memleketine de haber verilememiştir. Onun ismi de buraya yazılamamıştır. Çünkü bilinmiyor kim olduğu. Ama tabii ki onun vücudundaki belirtilerden bizim vatandaşımız olduğu ve birliğin içerisinde de bizim vatandaşımızın olduğu belli zaten.
Evet.
Oradan belli ama ismini tespit edemedikleri için, memleketini tespit edemedikleri için buraya onlar yazılamamışlardır.
Evet.
Yeni yapılan şehitliklerimizin hepsinde böyle küçük bir anıt yapılıyor. Aynı bu şekilde yapılıyor. Ve bu anıta, şimdi mesela şu anıtın kitabesinde Hüve şehit diye yazıyor. Yani bu şehitler adına yapılmış bir anıttır. Burada yatan şehitlerimizin ruhuna bir Fatiha okuyalım.
Olur öyle.
Çünkü bir şair şöyle diyor: azmeyleyerek millet için canı fedaya, koşmuşlar o günlerde büyük borcu edaya. Tanzimleri takdime yetersiz kalır insan, bir Fatiha bin minneti söyler şu hedaya. İnanın bakın 108 yıl öncesine kadar buraya kimse gelip bunları ziyaret dahi etmiyordu. Bunlar burada gariptiler. Hep beklediler torunlarını, bir gün gelir acaba bize bir Fatiha okurlar mı başımızda diye. Ve ancak işte yeni düzenlemeden sonra buraya zaman zaman çok kişi de değil yine bilenler gelip ziyaret ediyorlar. Rabbim inşallah cümlemizi onların şefaatine nail eylesin diyoruz.
Amin. Amin.
Onlar hayatlarının gencecik baharında dünya nimetlerini doyasıya tatmadılar. Dünya zevklerini doyasıya yaşamadılar. Evlatlarına, hanımlarına, annelerine, babalarına doymadan koşup geldiler. İşte bu sırtlarda dünyanın canavarlarıyla boğuştular ve burada toprak altına girdiler. Unutuldular. Ama bunları işte şuradan 20-25 senedir ancak hatırladık ve onları ziyaret ediyoruz. İnşallah daha ziyaret edemediğimiz yerler de var. Yol yordamı yapıldıktan sonra inşallah oraları da ziyaret edeceğiz. Onlara da biz geldik, sizi unutmadık diyeceğiz. Ve biz şuna inanıyoruz ki yarın ahirette herkesin telaşla korku içerisinde koşturduğu o mahşer gününde acaba kitabım ne taraftan verilecek benim diye korku içerisinde koştururken belki bunlar çıkacaklar karşımıza, Ya Rabbi diyecekler.
Bunlar bizi dünyadayken geldiler, bir ziyaret ettiler. Kabrimizin başında bize bir Fatiha okudular. Biz bunlardan memnunuz. Müsaade et de bugün de biz onları bu sıkıntıdan kurtaralım diyecekler. Belki de şefaatçi olacaklar, bize yardımcı olacaklar. Bu ümitlerle onları ziyaret ediyoruz. Resulullah Efendimizin bir hadisi var, hep benim aklıma gelir, bunu söylerim.
Evet.
Şehitleri ziyaret edin, onlara selam edin. Allah'a andolsun ki siz onlara bir defa selam ettiğiniz zaman onlar kıyamete kadar selam ederler buyuruyor. Bizden bekledikleri bir Fatiha, onun sevabına ihtiyaçları yok aslında. Ama bizim onlara ihtiyacımız var. Onlardan birinin şefaat listesinin sonuna ismimizi yazdırabilirsek bizim kurtuluş günümüzdür. Rabbim şefaatine nail eylesin cümlemizi. Yarın ahirette bizleri onlara komşu eylesin inşallah. Onları bizden razı eylesin inşallah. Ve onların hepsinin ruhuna El Fatiha.